Hmm, hmm, hmm. Aha, patates istek atıyor girer girmez. Bak sen. Patates ketçabın varsa alırım seni. Aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam sosis. Baho aleyküm selam, Yusuf aleyküm selam, Necat B S aleyküm selam. Hızlı olan geldi efendim patatesçim. Efendim. Ketçabını mı kaybettin? Şimdi bana ketçabının nerede olduğunu soracak. Aleyküm selam Yusuf. İsmail Ev aleyküm selam. Kasım aleyküm selam. Zeynep aleyküm selam abicim. Evet Özgür, ara sıra yapıyoruz öyle şeyler. Aze Hasan aleyküm selam. Kaptan Azer aleyküm selam. Patates demiş hastayım diye bugün sınırsız sürem var demiş. Yok artık. Aleyküm selam Mami. Teşekkürler Zeynep. Sen nasılsın? Efendim Ensar. Efendim iyiyim arkadaşlar çok şükür. Aleyküm selam Chat. Tunağan aleyküm selam. Hoş geldin kanka. Abi o ne öyle? yirmi sekiz arkadaş isteğimiz mi var? Yok artık lan, ben bunun hangi birini kabul edeceğim? Abi arkadaşlık listemiz doldu ama. Ya ben her gün bunu <laughs> temizleyeceğim. Neyse bakalım. Hepsini kabul edelim. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Abi yirmi sekiz arkadaş isteği nedir ya? Abi Supercell'e şey atacağım. Tamam mı? Ya benimkini herhalde üç yüz değil de üç bine falan çıkarsınlar. Bu ne lan? üç ücretsiz sprey diyor. Abi bu etkinlik nedir ya? Böyle zımbırtı hediyeler veriyor ya. Abi kaç kupa alak diyor. Bakarız duruma göre. Abi ben Joker demiş. Tamamdır Yusuf. Abi benim D S bir hesabı gitti Y T'de demiş. Olur öyle şeyler. Aleykümselam Blomsi. <clears throat> Arkadaşlar yayına bir beğeni atabilir miyiz? <clears throat> Neden altı beğeni var ya? Arkadaşlar neden altı beğeni var? Neden neden? altı kişiden fazlayız. Arkadaşlar yayına bir beğeni atın. Şu abinizi biraz destekleyin ya. Ayıptır vallahi ayıptır ha. Vallahi ayıptır. Şu haberlere bir göz atmak istiyorum. Hiçbir şey vermiyor ama bu mu yani altıncı günün ödülü? Lan Allah cezanızı vermeye ya. Ya abi bu Supercell Bilmiyorum ya. Vallahi berbat. Hediyelere bak ya. Hepsi tırt. Yeminle tırt. Hiçbir şey anlamadım ben bu işten. Neyse şimdi bir bakalım. Arkadaşlar ben görevleri falan bir bitireyim. Lan chat'i niye kapattım? Güzel. Yo on var demiş. Abi beni al, ismim Kaptan Kadir demiş. Arkadaşlar bir tur şimdi e, şey yapalım. Bu arada Serkan da diğer hesabıyla girdi Mistral'le. Kankalar ben bir tur bir bakayım şu e, şeyime. Lan niye hazır veriyorum ben, bir dakika. Hemen şu görevciklerime bakayım. Elmas kapmaca. Evet, aşamalı savaş topu. Abi savaş topunu sevmiyorum ya. Ben nasıl kazanayım? beş kere savaş topu, şunu değiştireceğim ya. Iy. Bulla bin hasar ver. Veririz. Tamam, bu ne? O, tamam, hesaplaşma on beş düşman yok et demiş. Acaba bul oynasam? Harita uygun mu? Lan bu ne? Bunu kim açtı? Knockout nedir? Abi bu ne ya? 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 Arkadaşlar herkesle oynayacağız, merak etmeyin. X P'leri bir yükseltin. Junior ne yapıyorsun Junior? Ya Sefa nerede bu arada ya? Efendim Hayat, hoş geldin. Evet, üçlü hesaplaşmamızı açtık. Harita bu mudur? Evet, harita bu da. Ya bul burada gitmez ya. Neyse açalım bakalım. Arkadaşlar hazır verin, başlayalım bir tur. Abi kulübe istek attım demiş. <clears throat> Tag yaptım demiş Mami. Tamamdır. Abi pas ne zaman vereceksin demiş. Kanka bin beş yüz abone de vereceğim. Arkadaşlar bu arada ben hemen bir, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Nerede lan bu? Oha lan, kaç tane program açmışım ben. Arkadaşlar bir dakika şu programları bir kapatayım arkadaki. Evet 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 evet. Lan bitmiyor lan. Tamam bitti. Arkadaşlar bir dakika. Kankalar bin üç yüz elli beş abonedeyiz. Son yüz kırk beş abonemiz kaldı çekiliş için. Bir dakika hemen hazır verip başlayalım. Bakalım bugün kimleri alacağız, neler yapacağız bir görelim. Arkadaşlar takım birinci veya ikinci olmazsa takımı değiştiriyorum. Ee, ona göre kankalar. Hemen şöyle bir yapalım. Evet. Başladık. Haydi bakalım. Kankalar hazır verin. Abi bir atıcı karakter alın biriniz diyeceğim de Shelly kurtarmaz ya. Neyse. Hadi bakalım böyle olsun. Vallahi siz bilirsiniz. Arkadaşlar üç veya dördüncü olduğumuzda takımı yeniliyoruz. Arkadaşlar beğenilere ve e, yorumlara şu an e, X P'ye göre alacağım. En başta Tunağım var, Kasım var, Zeynep var, Bertan var, Hande bu şekilde gidiyor. Hayat diye gidiyor. Arkadaşlar beğeni ve yorumlarla yükseltebilirsiniz. Ona göre kankalar. Efendim Kadir, efendim Kadir, efendim. Dün bizim sayemizde artık iki veya bir iki diyor. <laughs> Oğlum hep üçüncü oldunuz kolsuz.
Özgür yani ben bir şey diyemem. Arkadaşlar bu arada Serkan'a e, bir on beş abone lazım. E, Mistral Clash R kanalına. Serkan abiniz Avabak T R ile gelmiyor artık. Mis- Serkan Mistral'e lazım değil mi? Abi Gamze ile konuştum, B S'yi bıraktım demiş. Olabilir. Evet Menderes abi çekilişe nasıl katılıyoruz demiş. Kanka kanala abone oluyorsun. Ee, ve kanalın e, bin beş yüz abone olmasını bekliyorsun kanka. Son yüz kırk dokuz abone kaldı. Sonra çekilişle kanka e, Brawl Pass'i ve Plus'ı veriyoruz kankalar. Arkadaşlar on iki tane Brawl Pass veya altı tane Plus vereceğim. Ona göre kankalar bin abonede on tane Brawl Pass Plus verdik arkadaşlar. Ee, haberiniz olsun. Abi durma. Lan Yusuf Baba Pro benim üstüme niye geliyorsun? Zaten gıdım canım kalmış. Abi kafayı mı yediniz? Arkadaşlar dediğim gibi bin abonede on tane Brawl Pass Plus verdim. Ee, şimdi de on iki tane Brawl Pass vereceğim kankalar. Abi şurada şey var ya. Tamam ben ultim de olsun diye yapıyorum ya. Harikasın. Evet ben ultimi doldurmaya çalışıyorum o yüzden. Bayağı yavaşladım. Mükemmel. Evet arkadaşlar devam. Arkadaşlar kaptan sen yazıp beni ekleyebilirsiniz. Kankalar şanslı çarka isminizi yazdırmak için yapmanız gereken sadece kanalımızın bin beş yüz abone olmasını beklemek. Evet Yusuf Baba Pro akıyor arkadaşlar. Mükemmelsiniz. Evet patates milleti patates edebilecek mi bakalım. Evet beni indirdiler. Ben biraz erkeklik yaptım orada. Ama Shelly'e erkeklik yapılmaz arkadaşlar. Eğer bir Shelly'nin ultisi varsa. Evet, evet, evet. Arkadaşlar yeni gelenler yayına bir beğeni atarsanız. Evet birinciyiz arkadaşlar. Evet Allah bereket versin. Adam az daha var ya öptürüyordu beni. Evet bu iş bu kadar diyoruz kankalar. Evet, evet, evet. Evet yeni gelen arkadaşlar. Aman tanrım. Aman tanrım geliyor mu acaba? Lan yeğenimi mi çağırsam acaba? Vallahi yeğenimi çağırasım geldi de neyse.
Lan kıyamadım ha. Arkadaşlar şimdi bunu kimin için açalım? Dur dur kimin için açalım? Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika. Aleykümselam Master, hoş geldin. Efendim efendim efendim. Toprak için demiş. Bakalım toprak için. Evet, toprak için iki oldu arkadaşlar. Hayat ben diyor. Ol, dur. Oldu mu? Olmadı. Evet, bir daha. Kadir demiş ben demiş. Yine olmadı. Hayat yine ben diyor. Olmadı arkadaşlar. Olmadı olmadı. Abi olmuyor ya. Abi niye bu elliye yüze bölünmüyor ben <laughs> anlamadım ya. Evet kankalar mükemmelsiniz. Arkadaşlar takım üç veya dört kişi olunca dediğim gibi üçüncü veya dördüncü olunca hemen takımı yeniliyoruz kankalar. Haberiniz olsun. Hala abonemiz yok. Bismillahirrahmanirrahim. Niye böyle oldu bilmiyorum. Evet olmuyor olmuyor olmuyor. Neyse bugün herkese sıra verebilmek için arkadaşlar dediğim gibi üç ve dörde düşürdüm. Arkadaşlar yayına yeni gelenler bir beğeni atabilir mi? Arkadaşlar yorum ve beğenilerle dediğim gibi e, X P kasabilirsiniz. X P sistemiyle alıyorum. Yani başka aklıma gelen bir şey yok maalesef. Ee, maalesef bu kadar. Arkadaşlar Serkan'ın kanalına da bir abone olabilir miyiz ya? Mistral C R. Serkan oradan yazarsan olur. Lan bizim patates yapar abi sporu. Dur benim demeç yemem lazım. Oha lan. Oğlum ulti açayım dedim öldüm lan. Evet. Ama bak T R'ye mi şeye mi? Abi o da kodu ne demiş? Kanka kaptan sen yazıp beni ekleyebilirsin. Arkadaşlar bir yazabilir miyiz sizden ricam? Modlarım. Hande, Kasım. Arkadaşlar kaptan sen yazıp beni ekleyebilirsiniz. bin beş yüz abonede dediğim gibi Brawl Pass ve Plus çekilişlerim var kankalar. Haberiniz olsun. Evet Yusuf Baba Pro biraz fazla gaza geldi. Evet açıldı ultim ama işe yaramadı kankalar. Evet bir bakalım. Evet Ensar Hande abla demiş. Kaybeder demiş hayat duymaz. Bakalım kanka göreceğiz. Takım üçüncü veya dördüncü olursa dediğim gibi X P sıralamasına göre alıyorum kankalar. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar üçüncü olduk. Hemen yeni arkadaşlarımız gelsin. Evet B T N Menderes, Dragon Y T B aramıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi e, hemen bir bakıyorum, arkadaşımızın arkadaşlık isteğini kabul edelim. Arkadaşlar mini game'i bekleyin. Oynayan arkadaşlar mini game'i beklesin. Yusuf eline sağlık abicim. Arkadaşlar bir dakika. Sercan bir dakika dur abicim. Ben hemen bir dakika. Abi hapı yuttuk şimdi ya. Lan şimdi ben buradan çıkamam da ha. Abi siz beni rahat bırakmazsınız. Ben hepinizi kabul edeyim. Zaten geri atarım ya. Sıkıntı yok. Neyse parti de dolmaz ki şimdi. Tamam gelin hepiniz, zaten atacağım. Siz bilirsiniz yani, yapacak hiçbir şey yok. Hemen şöyle. Efendim.
Şey, e, babaannem terliği nerede?
Bilmem nerede ki? Sen benim kutularımı açmadın az önce.
Geleceğim mi?
Allah Allah. Söz mü?
Evet. Evet söz.
Yemin et.
Yemin ederim.
Etme lan, tamam şaka yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar <clears throat> şimdi bir bakalım. Kimi alıyoruz? Bir dakika. <clears throat> Bir dakika şuna bir ayar çekeyim ya. Şu chat'in şeysini bir ayarlayayım kankalar. Bir bakalım, ekran süresi değil. Hayır. Eylem düğmesi. Lan neredeydi? Ha, ekran ve parlaklık. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Evet asla dedik. Tamamdır. Tamam. Chat'e şimdi dönüyorum kankalar. Bir dakika. Heh, şimdi chat'teyiz. Bakalım X P'de kim var birinci? <clears throat> Tunahan e, ve Zeynep var. Kasım sen bekle. Evet Tunahan ve Zeynep. Tunahan'ın oyundaki adı neydi unuttum. Tunahan, Tunahan oyundaki adı neydi? Unutuyorum ya. Evet bir bakalım daha var şeye.
Tamam.
Bakalım Tunahan. Hmm, evet Zeynep.
Kaç tane biraz?
Zeynep şeyden çıkar mısın? Rahatsız etmeden çıkar mısın? Zeynep, Zeynep, Zeynep. Zeynep. Hayat sen bakayım. Hayat nerede? Hayat. Bakalım. Kim var? Evet sonra da <clears throat> önde Hayat'la Mami var zaten. Sonra Kaptan Azer, Iron Man, Yusuf diye gidiyor arkadaşlar. Bakalım. Kankalar dediğim gibi bin beş yüz abonede yapmanız gereken tek şey şanslı çarka e, isminizi yazdırmak arkadaşlar. E, bu çarka isimleri yazıyoruz kankalar. Dediğim gibi e, çark temsilidir.
Arkadaşlar bu şekilde oyundaki e, karakter isimlerinizi yazdırıyorsunuz. Hesap isimlerinizi e, bu şekilde arkadaşlar çeviriyoruz ve Brawl Pass Plus'ı veya Plus'ı veya Pass'ı hemen gönderiyoruz kankalar. Sonra yayına devam ediyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi e, çekilişe katılmak için yapmanız gereken arkadaşlar kanala abone olmak ve yayınlara katılmak arkadaşlar. Son yüz bakayım son yüz kırk dört abonemiz kaldı çekilişe başlamak için. Arkadaşlar iki günde e, aşağı yukarı üç yüz abone kastık. İlginiz için de teşekkürler kankalar. Haberiniz olsun. Bir de oyunu bulsaydım hayırlısıyla. Neyse şöyle yapalım, hemen tıklayalım. Evet arkadaşlar şimdi bakalım. Aleykümselam Berat, hoş geldin. Arkadaşlar hemen bir dakika ya, ben Tuna'nın oyundaki adını unuttum ya. Şey miydi ne? Ee, Tan Taco muydu?
Paket açacağım. Tamam ben geliyorum.
Ne yapacaksın ya? Ne?
Buradayım.
Ha, gel buraya gel. Evet bakalım. Ya Tuna'nın Allah rızası için oyundaki adını da söyleseydin iyi olurdu. Evet, Tuna'nın oyundaki adı ne? Ee, Zeynep rahatsız etmeden çıkmış mı? Hemen ona bir bakayım. Hemen bir bakayım. Zeynep'i göremiyorum. Evet gördüm. Tuna'nın oyundaki adı ne? Gören oldu mu arkadaşlar? Evet. P P değiştim demiş. Kaptan Master. Taner abi sen eklemiyorsun ben çıkıyorum demiş Taner. Kanka e, I D'ni yazarsan ekleyebilirim veya sen bilirsin kanka. Kusura bakma. E, şimdi bir bakalım arkadaşlar. Pro Salih. Evet ya abi ben neydi, ben unuttum adamın adını ya. Tuna'nın ismi neydi abi? Abi al beni diyorsun da Tuna'nın oyundaki adın ne? Allah'ım söylemiyor. Neyse ben bekletmeden arkadaşlar Tuna'nı ben ikinci el alayım. Adını söylemiyor arkadaşlar. Hemen ben kimi alayım? Hayat Duymaz. Oyundaki adın ne abicim? Arkadaşlar Arkadaşlar beni al yazmayın. Kankalar oyundaki adınızı söylemezseniz. Neyse kankalar ben yazanları ben almıyorum. Ben şöyle yapayım. En iyisi ben kafama göre alayım kankalar. Ee, sanırım biz bu şekilde anlaşamayacağız. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Kimi alayım? İmparator Azer var arkadaşlar. Buyur gel kanka. Azer gel abicim, gel gel, hiç bekleme yapmayın. Arkadaşlar ben bu şekilde anlaşamıyorum sizle ya. Bakayım bu gelmiyor. Ee, kimi alalım? Kaptan Tera Done. Evet şunu alayım ben. <clears throat> Aleykümselam savaşçı. Kasım abin sana selam varmış lan.
Hı hı.
Evet arkadaşlar ben bu şekilde alımlara devam edeceğim. Çünkü chatte e, oyundaki isimlerinizi söylemiyorsunuz arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamam. Arkadaşlar eklemek isteyenler de kaptan sen yazsın eklesin. Ee, dediğim gibi bin beş yüz abonede çekilişe katılmak isteyen kankalarım. Arkadaşlar ben uğraşamıyorum, kusura bakmayın ama maalesef uğraşamıyorum. <coughs> Ee, dediğim gibi kankalar bir dakika şunu şöyle yapsam.
Acaba çekiliş demiş. Karar çarkı demiş. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu çarka ismini yazdırmak isteyen kankalarım. Evet, bir bakalım arkadaşlar. Bu çarka ismini yazdırıyorsunuz kankalar. Çarkı çeviriyoruz ve Brawl Pass'i veya Plus'ı veriyoruz arkadaşlar. Kaptan sen yazıp beni ekliyorsunuz. Arkadaşlar ben şey yapmayacağım bundan sonra. E, oyundan istediğim kişileri